Merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın 3. günü. Kızım gitti. Bir aydır neredeyse yanımdaydı. Ev boşaldı gitti. Torunum alıştık ona. Herkes köylere çekilmiş arkadaşlar.
Abi benim
Her yer insiz, sakin. Hiç kimse yok. Apartmanlarda bile herkes köylerine gitmiş, köyü olanlar. Artık gelmemiş kimse. Evinde Dünya Hanım biraz nenesine yardım etti. Dondurmayı hak etti. Dondurmayı yiyor şimdi. Dünya Hanım bu da. Nenesinin küçük torunu bu da.
Bak bugün dondurma yiyorum arkadaşlar.
Evet. Aylin alan gitti mi?
Gitti Aras'ta gitti biraz. Abimle gitti. Ay, kaynanamla gitti.
Özleyeceğim mi onları?
Hı hı.
Eymen de burada. Çalıştı, yoruldular. Çikolata yiyor bu da. Dinlenme molası verdiler. Nenesinin canı sıkkın olduğu için bugün nenesine yardım etti bunlar. Ev işlerinde. Halası gitti. Hepimizin morali bozuldu. Serin serin esiyor arkadaşlar. Güneş olan yer çok sıcak ama gölgeler serin. Ne yiyorsun oğlum?
Okey.
Top kek mi?
Hı. Çikolatalı.
Hmm.
Sen ne yiyorsun kızım? Ağza bak. Aa, akmış dondurma. Sil ağzını kaşıkla.
Hı.
<laughs> Dondurma erimiş ağzında.
Ama sığıyor.
Sil. Sil öyle sil. Sil sil sil. Peçete getirelim silelim, tamam mı?
Neyse birazcık serim. Bakın bugün donduracağım.
Bitirdin mi dondurmanı?
Hı hı.
Aferin sana. Yarın yine veririm yersin, tamam mı?
Onların suyu da var.
Suyu mu var?
Hı.
Erimişe.
Hı.
Sıcak oldu mu boğazın ağrır zaten, değil mi?
Hı.
Helal. Ay felek ay.
Abi başka ne yiyorsun sen?
Popkek.
Popkek mi? Bana da var mıymış abi?
Sakin bir bayram arkadaşlar.
Ne? Evet.
Arabalar işliyor. Köylere gidiyorlar, geliyorlar.
Ben de nenem de arkadaşlar. Ne geliyor musun benim?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Hmm.